Selamun aleyküm arkadaşlar. Epsiz Yardımsız Savaşçı serimizin 26. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde hesaplarımızı 110 levele kasmayı düşünüyorum. Zaten savaşçımızın bir şeyi kalmadı ama bunun yanı sıra şamanımız da kasılacak. Şamanımız da biliyorsunuz 100 level. Hesapları kasarken aynı zamanda da farm yapabileceğimiz iki farklı bölge biliyorum. Birisi Dükler, diğeri Razador. Bir aksilik olmazsa bu videoda da bunları deniyor olacağız. Birazdan Robin eventi başlayacak. Hemen peşine de Ayşe eventi. Robin eventi başlayana kadar şöyle bir item hazırlıkları yapalım. Önce Dükleri deneyeceğim. Dükler için de olabildiğince hasarımızı düşürmemiz gerekiyor. Şimdi hızlı bir şekilde pazara gidiyorum. Olabildiğince defansif itemler alacağız. Hesabımızın savunma konusunda sıkıntı çekmemesi gerekiyor. Öncesinde pazarımızda satışlar vardı. Bakalım kaç wonumuz olmuş. Oha, 240 won satış. Kuşağımızın biri gitmiş abi. Vallahi bu kadar wonu görünce şaşırdım bir anda. Demek ki yay şeklinde değil de kuşak şeklinde sattığımızda çok da sürmeden gidiyormuş. Onu gördük. Hemen şu wonu üstümüze alalım. Şimdi abi bize defansif olarak beceri bloklu itemler lazım birkaç tane. Şöyle 10 won'a değişmelik kurulmuş bir tane ama olabildiğince rüzgar savunmalı, şeytan olmayan bir kask lazım. Şunu bir alayım da bizde bağlı efsunlar var. En azından 10 rüzgar bile gelse işimizi görecektir. Olmadı 15 won'a 10 rüzgarlısı satılıyor, onu alırız. Şöyle bağlı efsunları deniyorum bakalım. Gelen giden bir şey yok. 6 rüzgar yetmez ya, 10 gelecektir diye düşünüyorum. 10 şimşek geldi. Yine 6 rüzgar. Hadi son deneme. Yine 6 rüzgar abi. Hadi şöyle 4 tane efsun alıyorum. Belki güzel bir efsun yakalarız. Şöyle denedik. Şeytan geldi. Şeytan olmayacak abi. Yine şeytan. Ateş. 15 şimşek. Neyse, Zodyakçılar bu 15 şimşek diye alır bu arada. Ben şu pazardaki 15 won'a satılan diğer başlığı alayım. 10 rüzgar. 10'da yarısı varmış bunun. Hadi bakalım. Aldık bunu 15 won'a. En ucuz 15 şimşekli de şöyle 6-7'si de eklenmiş 17 won'a. Bir de kahramana ek. Oğlum bu ne lan? Kahraman falan 15 şimşek 20 şeytan. Yani Zodyak yapacak arkadaşlar illaki bunu alacaktır. 17 won'a kahramanı falan eklenmiş. Çok ucuz abi. Şu anda kahraman zaten 50 won'a ekleniyor. Bunu da çektim. Neye nasip neye kısmet. Bak buradan piyasa altı item bulduk. En ucuz kahraman 6-7'si bile olmayan 15 şimşekli 25 won. Şimdi elimizde çok fazla ürün birikmesin. Şöyle 14 won'a bunu kuralım. 24 won'a da bunu ekledim abi. Kaskımız tamam dedik. Zırhı şöyle bir şey tercih edeceğim. 2K EP, 15 rüzgar, 10 EP absorbe şeklinde en uygun fiyata bunu bulabildim. Ölümcül baktığımızda daha pahalıya denk geliyordu. Yetecektir herhalde ya. Her türlü hesabımız EP absorbe yaparsa ölmez diye düşünmekteyim bakalım. Bilezik almayacağız bu arada. Daha önceden almış olduğum şöyle bir tane vardı. 15 rüzgar, 10 EP absorbe, 1.5K EP. Şöyle bir tane de 5 won'a 5 efsunlu yakut küpe satın alıyorum artı 8. Hiçbir şekilde şeytan olmaması lazım. Bunda da 10 yeri var. Geri satacağımız zaman kolay bir şekilde satarız zaten. İtemimize cevher eklemek için slot da açıyoruz. Yakutlar da maşallah tanesi 42-43 M civarlarında. Evet, bunları da ekledik ve hazırladık abi. Bir tane de yedekte kalsın. Bir tane altın bezeli ayakkabı satın alıyorum. Onu da şöyle uygun fiyata kurmuş arkadaşımız 1.29'dan. Normalde 5 efsunlar bile 2 won. Abi şöyle bir tane de 2K HP kolye kurulmuş. Olabildiğince HP'mizi yüksek tutalım. Ola ki Oka Tapınağı'ndaki muhafızları çekersem diye de şöyle 25 buz dirençli bir tane tılsım satın alıyorum. Bu da 3.5 won civarı.
Şu gümüş kolyenin cevherlerini eklesem mi emin değilim ama ben yine de ekleyeceğim abi. Sapasağlam bir hesap olsun ya. Bu da tamam. Evet, bizim kalkanda da şeytan var bu arada. Hemen buna da bir ayar çekmemiz lazım. Şöyle en ucuz titan kalkanlara bakayım derken bunda da şeytan varmış. Aslında şöyle bloklu alsaydık diyecektim ama. Tamamdır, şunu alabiliriz ya. Bunda bize yarayan herhangi bir şey yok abi. Şimdi bizim petimizde engel yok. Aslında bir tane de engel emdirilmiş. Ucuz yollu bir pet bakabiliriz. Abi pazara da şöyle bir tane melek kurulmuş. Engel, canavar, berserker hepsi var. 92 level. Satması da kolay olur. 300 gündür de yaşıyor. Aldık bunu da. Hemen açalım hatta. Abi şöyle tam işimize yarayacak tarzda da 1.5K EP, 15 rüzgar, 10 EP absorbe şeklinde de kostümümüzü satın alıyoruz. Başlığı da şöyle satın alabiliriz. Herhangi bir bonus almaya ihtiyacımız yok. Özellikle şamanımızı kasacağız zaten. Bu arada şunu da unutmayalım. Düklerde mitril ve gri boya da kasabiliyoruz. Bunların güncel fiyatı ne oldu acaba? Ona da bir bakınalım. 207 won'a doğru gidiyor. Fiyatlar güzel bu arada. Aynı şekilde gri boyayı da bir gözden geçirelim. Bunlar da gayet iyi abi. Tamam. Sevdim bu işi. Bir silah fişi kaldı. Onu da app'le satın alacağım. Silah fişimize sadece HP bile gelse bize yetiyor zaten. Bu da şansı 2 efsunlu geldi. Şimdi savaşçımızı dizdik. Buraya kadar her şey tamam. Fakat bize dükleri çekecek, muhafızları çekecek ayrıyeten bir karaktere daha ihtiyacımız var. Bunun için ben 2 ayda oynadığımdan kasacak olduğumuz şamana item dizeceğim. Fakat sizde daha fazla ID varsa 3. bir karaktere dizseniz çok daha iyi olur. Şamanımız içinse şöyle rüzgarlı set dizeceğiz tabii ki. 2 won'dan hemen şunu çekelim. Bir tane kolye çekelim şöyle. Bu da güzelmiş bu arada. 1.5 KIP 5 kritikli. 15 rüzgar 1.5 KIP'de zırhımızı satın alıyoruz. Rüzgarlı kostüm bulamadım maalesef. Şöyle alalım, kendimize efsunlayalım. 28 günlük başlık 2 won'a kurulmuş. Bal kabağı maskesi ama olsun. Bizim şekil şükürle işimiz yok. Herhangi bir bonusla da işimiz yok. Bunu da efsunlarız hemen. Cennet bilezik alıyorum bir tane. 1.5 KIP 15 rüzgar 10'da şeytanı var. Satması da kolay olur. Şöyle bir tane daha bonus küpü alalım da HP'miz yüksek olsun. Efsunlanacak 4 tane kostümümüz var. Hemen ben bu şunların efsunlarını uygun hale getirip geliyorum abi. Evet, buna 2K IP geldi. Gayet yeterli. 15 rüzgar arıyorduk. Bu da tamam. Başlığımızın da 15 rüzgarı tamamdır. Bu da bizim kullanacağımız silah fişi. Buna da bir 2K IP getirsek var ya çok güzel olur. Bu arada kendimden emin bir şekilde hazırladım itemleri ama ilk defa böyle bir hazırlık yapıyorum. Herhangi bir video falan izlemedim. Yani kısacası sizinle birlikte deniyoruz bunu ilk defa. Yani başarılı sonuç alana kadar da uğraşacağız tabii. En başarılı sonuç aldığımızda da uygun olan itemleri sizler de dizer kullanırsınız. Bu arada 2-3 gündür düklere bakınıyorum. Oralarda hiç hesap kasan yok. Yani bir sunucu etkinliklerinde otomatik hava bırakanları gördüm. Derken 2 KP 5 delici geldi. Tamam, bu da kalabilir. Abi şöyle bakınıyorum. Herhangi bir eksiğim yok gibi. Hemen şu itemleri takalım. Deneme yapmaya gidelim bakalım. Aa, unuttuğumuz bir nokta var. Bu hesaba bir tane savunmalı binek çıkarmam lazım. Savunmalı bineği de en iyi Altın Kral ganimetinden çıkarabiliriz şu anda. Okey sandığından falan da çıkıyor ama şu an maalesef pazarda yok. 6 won'a şunu alayım bakalım. Deneyelim inşallah çok yormadan, bunaltmadan çıkarırız. Şöyle bağırmadan takip ediyorum.
Heh, yırtıcı aslan. Fazla yormadı açıkçası. Bilgelik milgelik bir şeyler de çıkmış. Neyse bunlar kalsın şimdilik. Bir tane daha işe çıkarmışız. <laughs> Bereket versin. Abi silah satıcısından da şöyle bir tane mızrak satın aldım. Bu silahın yerine mızrak takmamız gerekiyor. Hasarımızı olabildiğince düşürmemiz lazım. Kuşak kullanmayacağız bu arada. Kuşağı da çıkaralım. Başka hasar veren ne varsa abi her şeyi çıkaralım şöyle. Yırtıcı aslanımıza da binelim. Şöyle kemerimizi de çıkardık. Galiba hasara dair bir şey kalmadı abi. Bir hasar olarak depo bonusumuz var. O da 5 saat sonra bitecek. Bir de şuradan gelen canavar ve berserker var. Olmadı berserkeri silerim duruma göre. Sadece canavar kalır. Hadi gidelim Oka Tapınağı'na, deneyelim bakalım hesabımızı. Bu arada buradaki olayımız dükleri öldürmeden yanındaki slotları kesmek. Bunu test edebilmek için de şurada bir tane dük olması lazım. Biraz onun üstünde denemeler yapalım bakalım. Dük ölmeden sadece slotları kesebiliyor muyuz? Buradaki dükü kesmişler. Hemen bir C atayım. Evet, bu C'de buldum abi bir tane dük. Lan bekçi mekçi her şey geliyor peşime. Hatta çok da uzağa gitmeye gerek yok. Şurada deneyebiliriz. Bir saniye. Simyamızı da aktif hale getirelim. Bu arada şöyle bakıyorum da biz slotlara da vuramıyoruz. Abi biraz hasarımızı artırmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Bir saniye şunu takalım. Böyle böyle en uygun hale geleceğiz işte. Kemerimizi de takalım. Peki orağa taksak ne olur? Orağa takınca çok vurduk, bir saniye. Abi kuşağımızı takalım. Galiba kuşağı takınca bu işi çözeceğiz gibi. Dük baktığım üzere hala hasar yemiyor. Biraz daha hesabın hasarını artırabiliriz. Şimdi abi Yakut'un süresini uzataraktan bir olay çözeceğim. Hem buradan defans da gelecek bize. Şöyle Yakut'u açtığımızda ne oldu hasarımız? Tamam, artık slotları kesecek kadar hasar vurabiliyoruz. Dük de ölmezse eğer bu iş oldu diyebiliriz ya. Biraz otoya bırakayım hesabı, bakalım ne olacak. Evet, bu arada tam olarak istediğimiz hasara ulaştık. Kritiksiz 800-900 arası vurduğunuzda kritikli bir şekilde de 1700'e kadar yolu var. Bu hasarla dük ölmeden yanındaki slotları rahatlıkla kesebiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Zaten bunu deneyerek yapacaktık. En güzel sonucu da aldık. Örneğin kendimize uygun bir yer bulduktan sonraki dükleri yan çarımız şamanımızla çekeceğiz. Tabi her şeyden önce bir Robin elde etmemiz lazım bu hesaba. Bir de üzerime eldiven falan da alayım. Buranın da bir ekran resmini alayım ki bir daha uğraşmayalım hangini takmıştık ne yapmıştık diye. Şimdi ben hesabın Vayne ihtiyacını falan gidereyim. Şamanımıza da şu itemleri aktarayım. Lan sıkıştırdı şuraya, bir sal beni be. Şamanımız için eksik kalan itemleri satın alıyorum. Şöyle bir tane sersemli kalkanımız yoktu. Onu aldım. Artı 8 titan kalkan. Hesapta app var bu arada. Bir tane de otomatik av çekelim. Bizim işimizi bayağı kolaylaştırır. Abi ormana da Robin düşürmeye geldim. Yağma işini aradan çıkarsak çok iyi olur da. Ulan hile mi geziyor buralarda? Bu slotlar nasıl bir anda öldü? Bakayım bir daha geçecek mi? Slotlar ölürse anlarız zaten. Ve bu kadar metni de bir arada görmek gerçekten beni memnun etti. Muhtemelen çok uzaklara gitmeden hemen buradaki metinlerden Robin'imizi hallederiz diye düşünüyorum. Aa, hile geziyor. Alo. Yok oldu bir anda, gördünüz mü? Seni gidi seni. Sunucu kayıtları yeni açıldı ya. Birkaç hafta hile olacaktır ya. Bir daha buradan geçerse hemen video kaydını alıp yetkililere bildireceğiz abi. Siz de üşenmeyin bu arada. Yaklaşık 1-2 hafta falan bu hilecilerle uğraşırız.
Daha sonrasında emin olun ki artık hile falan kalmaz. Çiçek gibi tertemiz sunucumuzda oynarız. Aha geçiyor. Bak yine göremedim ismini ya. Robin çıktı mı hocam? Yok. Aha nerede lan bu? Şimdi bu millet nasıl hesap kasacak değil mi burada? Ne anlıyorlar bilmiyorum bu hileden. Yani buraya kadar bu kadar zaman uğraşıp bir anda ban yiyip gidecek hesabı ve ismi de M5X Drive. Gördünüz. Şöyle ben videosunu da alayım da hazır. İsmini de görüyorsunuz abi, M5X Drive. Sunucu ismi de gözüküyor. Lucifer C5. Metni de kestik ama düşenlere bakmadık. Robin düştü mü ya? Robin, Robin, Robin yok. Lan metni kestim, slotlardan XP bile gelmedi. Hileci aldı götürdü ya. Abi yolda giderken bir tane Robin buldum burada. Kim düşürdü acaba? Robin'imiz tamamsa artık inebiliriz. Evet abi, muhafızları da alabileceğim bir noktaya koydum hesabı. Tam şuradayız. Şimdi şu baştaki dükleri falan duvarın içinden getireceğim. Tam buraya geldiğinde cesaret pelerine basacağım. Daha önceden de bayağı yapılıyordu bu işler zaten, biliyorsunuzdur az çok. Fakat önceden grafik hatasıyla yapılıyordu. Şimdi grafik hatası olmadan direkt hasarımızı düşürerek yapıyoruz bakalım. Burada her şeyi kapatacağım. Bir süre sonra laglanmalar falan meydana gelecek. Bura performansta. Yine aynı itemleri taktım. Sanırsam bir eksik yok gibi. Abi 15 rüzgarlı kasklar çok pahalıydı. En azından şöyle bir 10 rüzgarlı kask alayım şu şamana. Bir tık zorlanıyor gibi slotlarda sanki. Böylelikle rüzgar direncimi 90'a kadar çıkardım. Artık yeter herhalde. Zaten fazla bir işimiz olmayacak. Sadece bu hesabı 110'a kadar kasacağım. Ama siz orada sürekli müşteri falan bulup hesap kasabilirsiniz diye bunları gösteriyorum. Abi son aldığım kaskı almasam da olurmuş. Hesap yine akıl almaz hasar yiyor. Neyse şurada ölelim. Sıkıntı yok, öyle öyle götüreceğiz ya. Zaten çok bir işimiz yok dediğim gibi. Yani ikili ikili götürsem güzel olur ama tek tek de götürsek olur ya. Sıkıntı yok. Şimdi ben bu dükleri çekerken aynı zamanda haritadan sizlere bunların nerede çıktıklarını göstereyim. Sarı çember içerisinde bulunan yerlerde dükler var. Bunlara rüzgar direnci gerekiyor. Tam ortada gördüğünüz beyaz kutular içerisinde ise muhafızlar var. Bunlara da buz direnci yarıyor. Hesabı da tam olarak konumlandırdığımız nokta şurası. Artık dükleri, muhafızları bir şekilde duvardan falan pelerinle bulunduğumuz bölgeye toparlıyoruz. Abi sonunda sağ selamet getirdik ama dur bakayım biraz yanaşsın. Duvardan cesaret pelerini atacağım. Şimdi bizim hesabımız da tam şu duvarın arkasında. Evet, öldüğü gibi pelerin atıyorum. Çektim abi bizim savaşçıya. Güzel. Tam istediğimiz gibi. Artık savaşımızdan simyayı da açabiliriz. Şimdi biz gidelim diğer dükleri getirelim. Bir de hesabınıza dükleri getirdikten sonra bir karakter atmanızda fayda var. Bazen takip edebiliyorlar çünkü. Şöyle bir dük daha getirdik. Bu sefer büyüklerinden geldi. Hemen öldüğümüz gibi çektim duvardan. İnşallah gider. Heh, gitti. Güzel. Yine çarımızdan karakter atıyoruz. Düklerin hepsini çektik abi. Hesabımız şu anda gayet iyi gidiyor. HP absorbesi falan çok iyi. Ortada 4 tane muhafız var. Şimdi onlarda sıra. Bakalım asıl olay onları çekmemizde. Dördünü birden çekince muhtemelen hesap dayanmayacaktır da. Öncesinde birkaç tane çekeyim bakalım. Evet, bir tane muhafızı buldum şimdi. Şu ileride otomatik avda bir arkadaşımız var. Ona pek uğramak istemiyorum. Hemen şu aradan kaçıracağım bunu. Bunun benzeri bir muhafız daha olacak. Bunların hareket hızları aynı olduğu için aynı anda götürebilirim diye düşünüyorum. Şunu da getireyim bakayım. Başlarda bu arada biraz zorlanabilirsiniz. Biz bu işte önceden çok uğraştığımız için artık ellerimiz yatkın hale gelmiş. Kolay kolay ölmüyoruz yolda giderken.
Abi üçüncü bir muhafız işe dahil oldu. Şu güçlü oka muhafızı dahil olunca benim işler biraz yatar. Üçünü birlikte götürmem kolay değil. Evet, aldım iki muhafızı götürüyorum. Şu arkadaş da muhafızları görüp çekti hemen. Onu da kestiler. Şampiyon bir adamı da kesiyorlarsa bizim savaşçıya ne yapar abi bunlar? Tek tek götüreyim ya. Dikkat çekiyor yoksa. Abi ilk muhafızı üstümüze aldık. Ufaktan bir zorlanmaya başladı hesap şimdi işte. İşin rengi değişmeye başladı burada. Yani bir tane daha getirsem mi bilemiyorum. Sanki bir tane daha getirsem hesap direkt yatacak gibi bir hal var. Ama sersem yediğinde sanırım şey yapıyor ya. 7 mitril 4 tane de gri boya elde etmişiz şimdiye kadar. Bir muhafız daha getireceğim ya. Sanki dayanacakmış gibi hissediyorum. Dur. Alıp geleyim. Getirdim abi bir muhafız daha. Vallahi ortalık karışık. Sanki bir sonraki muhafız bu hesaba yaramadı gibi. Otomatik avı da başlatmamışız biz bu arada ya. Dur dur dur. Hesap hiç pot basmıyormuş ama Allah'tan bunlar buradan ayrılmayacaklar şimdi. Tamam, hesabımız pot basmaya başladığında toparlıyor her türlü. Ama iki muhafızdan fazlası sıkıntı abi. Kalsın burası böyle. Abi hesabımızın üstünde bulunan app'le şu kostüm bonus setlerini alabileceğim kostümleri aldım. Buradan 50 XP geldi. Bir tane de öten dişli kutusu alıyoruz. Bunu da hemen açalım, aktif edelim. Buradan set bonusumuz 75'e yükseldi. 30 da kendisinden geliyor. 105 diyebiliriz. Abi yaklaşık 20 tane falan da yabi çekmemiz lazım. Hatta almışken 30 tane alayım. Üste giden bilgeliklerimiz de var bu arada bu hesapta. Sırf bugünlere ayırmıştım onları. Sanırsam artık her şey hazır. Ölürse diye hesabımıza biraz da ejderha madalyası alalım. Abi hesabımız yaklaşık 30 dakikada 5 tane falan mitril kasmış. Yani diğer muhafızlar falan da olsa bu sayı değişecektir tabi. Biz şimdi asıl işimize dönelim. Şamanımızı kasacağız. Hemen bir grup atmaya çalışıyorum. Eldiven yerine de artık lider artı takmamız gerekiyor. Bayağı da çiçeğimiz birikmiş bu hesapta bu arada. Abi sonunda 50. çiçek kutusundan bir lider artı elde ettik. Çok şükür. Gelelim şamanın ekranına. Otomatik hava koyulabilecek ürünleri koydum. İksirleri başlattım. Yüzüğümüzü takalım. Aynı şekilde bilgeliğimizi de taktık. Evet abi hesabımız bir saattir kasılıyor. Şöyle baktığımızda 22 XP kasmış. Hesap 101 olduğunda Uriel XP'sini de alacağız. Bakalım bu şekilde kasılmaya devam etsin hesabımız. Abi çok sonradan aklıma bir şey geldi. Üstümdeki efsunlarla da şuna 8 kanama getirebildim. Abi fark ediyorum ki burada slotlar çok kolay ölmüyor. Sürekli slotları ittirip ittirip duruyor. Biz bu slotları zehirleyerek çok hızlı kesebiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii bunları zehirlerken üzerimizde bulunan bosslar da zehirlenecek. Onun için acaba şöyle bir şey yapsak. Üzerimizdeki bosslara zehiri versek. Daha sonra üzerlerindeki zehir etkisi yok olduktan sonra tekrar bunları toplayıp kesmeye devam etsek. Yeni çıkan slotlar zehirlenip daha hızlı ölür. Bizim de işimiz daha kolay olmaz mı burada? Slotlar ve bosslar bir kez zehirlendiğinde tekrar zehirlenmiyor bu arada. Bu da bizim için burada kullanabileceğimiz çok büyük avantaj. Hesabımız birkaç kez ölebilir bu arada. Hiç sıkıntı yok. Aa, ama şöyle bir durum var. Levelleri benden yüksek.
Bunların içerisinde 120 level dük olduğu için minimum 115 level olmamız lazım. Zehir verebilmek için 5 level fark gerekiyor. O zaman bu işi en iyi 115 levelde ya da şampiyon levelde rahatlıkla yapabiliriz diye düşünüyorum. Ama şöyle baktığımda bazı dükler ve muhafızlar 103 level, 108 level civarlarında. En azından ben bu çarla bunları zehirleyebilirim. Şimdi konuyu da kısa özetleyecek olursak bosslara bir kez zehir veriyoruz. Zehir yok olana kadar oto atağı kesiyoruz. Daha sonrasında aynı şekilde vurmaya devam. Şöyle yan çara baktığımızda XP oranlarının daha fazla geldiğini görmeye başladım. Yani son yaptığımız kanama güncellemesi gerçekten işe yaradı. Hesabımız 120 level olsa bu daha da hızlanacak. Yani hesabımız şu anda bir anda 120 level yapmamız mümkün değil ama en azından bir şey daha öğrenmiş olduk. Allah seni ne yapmasın ya. Adam içimizdeki bekçiyi kesti. Büyülü ormana çıktı abi. <laughs> Yaklaşık birkaç dakikadır uğraşıyor orada. Adam kesti. Yeşil ışık yandı şurada. Şu an gitti galiba. Çıktı abi yukarıya. Ben ne diyeyim. Nesne depomuzda hatırlıyorsanız yeşil şanslar vardı. Bir bekçi çıkarmayı deneyeceğim. Muhafızları çektikten sonra hesap çok zorlanmaya başladı. Bu da muhtemelen beceri blok kırığından böyle oluyor. Ve öldü abi. Bakalım çıkarsa çıkar. Çıkmazsa bir tane okyanus ayakkabısı satın alacağım. Onunla bütün sıkıntıyı çözmüş oluruz diye düşünüyorum. Bakalım. Son tıklamayı da artık. 7M'de tıklayayım mı? Yok. Başaramadık. Her neyse şamanımız 101 level olsun. Uriel XP'sini alırken pazardan da bir tane okyanus ayakkabısı çekeriz. 101 levele de ulaştık. Yaklaşık 4 saat diyebiliriz buna. Hesabımız çok fazla öldü çünkü son yarım saattir falan. Arkadaşımız 16 fondan değişmelik piyasasına bir KIP 5 kritikli artı 8 okyanus ayakkabı kurmuş. Bunu direkt çekebiliriz. Şöyle Uriel XP'sini de alalım. Oka Tapınağı'na yolculuk yapalım bakalım. Evet bakalım okyanus taktığımızda sonuç ne oluyor? Bizim hesap yırtıcı aslandan düşmüş bu arada. Bir saniye. Tamam abi, olayı çözdük. İşte size büyük rahatlık. Zaten kahraman madalyası takıyoruz. Buradan 30 fiziksel hasar geliyor. Bunun yerine bekçi de takarsanız ortadaki diğer iki muhafızı da alabilirsiniz üstünüze. Hesap rahatlıkla dayanacaktır diye düşünüyorum. Yalandan acı çekmişiz ya. Aldık sonunda ayakkabıyı, rahatladık. Bu arada item tanıtımını videonun sonlarına doğru yapmak istiyorum. Genelde soran arkadaşlara direkt bu videonun sonunda diyerek kolay bir şekilde onların da bulmalarını sağlıyoruz. Unutmadım yani aklımda. Evet abi, uyuduk kalktık. Hesabın son haline bakalım dedik ki yaklaşık 11-12 saatlik AFK farmda 3 level kasmışız. Bunun yanı sıra da şamanımızın bir tüpü dolu. Ve eldiven takmadığınızda da saatlik 10 tane gri boya, 10 tane de mitril kasıyor diye bilgisini vermiş olayım. Ve emin olun ki 11-12 saatte büyülü ormanda bu hesabı asla bu kadar kasamazdım. Abi bunun yanı sıra da premium pazarımızın süresi bitmiş. Abi şöyle de bir başlık atılmış pazara. 6-7'sinde düşük rütbe ve 5 saniye buz var. Üstüne de yalandan 5 saldırı hızı falan gelmiş. Şöyle bir tane premium pazar açalım bakalım. 12 saat çıkmış. Hemen pazardan biraz hep çekeceğim. Pazardan biraz hep çekelim. Premium pazarı elde edelim abi. Bayağı satılacak ürünlerimiz falan var. Abi şu piyasadaki app dengesizliğine hayret ediyorum şu anda. 500 app 24 wonken 1K app 30 won. <laughs> Gerçekten ilginç ya. Şimdilik şöyle iki tane daha 50 app alıyorum. Bakalım artık çıktığı kadar pazar. Bir tane daha açtım, 6 saat çıktı. Şöyle bir denedim. 6, 12, 6 40 saat 2 gün abi. Premium pazarı açtığımda da şöyle bakıyoruz. Neredeyse 6 güne yakın bir süre olmuş. Abi en son baktığımızda 200'lü gri boyalar 6 won'da hatırlıyorsanız. Şu an piyasaya baksanıza. Ne olmuş böyle? Dükler daha kıymetli hale geldi, ben size diyeyim. Gri boya arttıysa mitril de artmış olabilir. Yok, bu dengesini hala koruyor abi. Evet abi, pazarımızı yeniden düzenledim. Şöyle ürünleri ıvır zıvır ne varsa her şeyi topladım. Düklerde de yaklaşık 12-13 saatte 16 won gibi bir para kasmışız. Şu an gri ve boyadan ve mitrilden gelen para bu. Pazarımızı aktif edelim bakalım. Muhtemelen buradan gelen ürünlerle artık hidralık itemlerin hepsini satın alabiliyoruz gibime geliyor. Ama ben yine de farma devam ediyor olacağım. Fazla fazla won'umuz bulunsun elimizde. Şimdilik hesap kasmaya ara verdim. Prens 3 farmına devam ederken şu günlük ton balığı bonuslarımızı bir aradan çıkaralım. Hem günün kalabalık saatlerindeyiz. Okua Tapınağı biraz kalabalıktır. Şimdi bu hesabımızda bulunan 5 karakterin ton balığı bonuslarını falan değerlendirip geliyorum abi. En son çıkan hasılatı zaten sizlere göstermiş olurum. Ton balığı bonusu da hemen geldi. Bakalım başarılı olacağız mı? Vallahi olduk. Bir saat boyunca bu karakterdeyiz şimdi. Evet abi, artık son balıklarımızı tutuyoruz. Bir kısmını ızgaraya çevirdim envanterde yer kalmadığı için. Ve ton balığı bonusu da bitti şimdi. Bakalım, tahminimce en fazla 10-15 tane falan yabi tutmuşumdur. Prens 3 falan biraz oyaladı açıkçası. Prens 3 kitaplarını açarken hesabı karakter alabilirim ama böyle de çok yorucu oluyor ya. Ondan dolayı çok da önemsemedim açıkçası. Ne çıkarsa bereket versin diyeceğiz. Sonuçta Prens 3'te bizim için bir kazanç. Evet, tahmin ettiğim gibi de 13 tane yabi çıkmış. Diğer hasılatları da görüyorsunuz. Hemen karakter atıp sıradaki karaktere geçiyorum. Evet, ton balığı bonusu geldi. Serbest bıraktık ve başarılı, güzel, peş peşe iki kere ton balığı geldi ya. Güzel gidiyoruz. Şimdi bir saat boyunca bu ton balığı olan hesabımızdan balık tutacağız. Bir saat sonrasında saat 12 olacak zaten. Sonra ertesi günün ton balığı bonuslarını yakalamaya çalışacağız. Toplamda 2 günlük balık farmımızı böylelikle tamamlamış olacağız. Balık farmımızı tamamladık. Bir şamanımızdan bir Uriel alalım. Hazır böyle hesabımızın XP bonusunu bu kadar artırmışken Hazır 4'e bir saat boyunca hesabımızı kasmayı deneyeceğim. Bakalım ne kadar XP geliyor. Eğer hoşumuza giderse Prens 3 kasarken bir yandan şamanımızı da kasarız orada. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Tutmuş olduğumuz yabiler falan vardı. Ona masraf etmemize gerek kalmayacak. Evet, savaşçımızdan da lider artıyı çıkardım bu arada. Şöyle hesabımızı da tam orta konuma koyalım. İksirleri canlandırmayı ve o da. Bu eşyayı kuşandığında otomatik avı kullanamazsın demek ne anlama geliyor ya? Ha, karbon olta var elimizde, ondan mı? Ha evet, tamam. <laughs> Evet, XP bonusumuz 535. Şu anda da 21.70 XP'miz falan vardı işte geldiğimizde. Bakalım bir saatin sonunda kaç XP olacak. Vallahi şöyle baktığımda da sanki düklerden daha iyi gibi burası ama dur bakalım. Evet abi, üstümüzde de 3 tane Kor Draconis birikmiş. Şunları da bir açalım. Valla bilgi ekranında da tonlarca XP geçiyor ama dur bakalım. Bastık işlenmemiş çıktı. Bastık ender yeşim çıktı. Bastık yontulmuş yeşim çıktı. İyi, bereket versin. <laughs> Az önce 15 dakika kaldı yazdı bu arada. Neredeyse 20 XP kasmış hesabımız. Muhtemelen buranın süresi bitene kadar 25-30'u bulacak gibi duruyor. Yani her halükarda düklerden daha iyi olduğunu düşünüyorum şu anda. En azından kimseyle uğraşma derdimiz yok. Öte yandan Prens 3 yapıp oradan won kasıyoruz. Prens 3 farmı yapıp da alttan şaman kasmak isteyenler şamanı 100 levele kastıktan sonra gerisini Razo'da devam edebilirler abi. Burası oldukça hoş.
Şamanımızın kasılma paketi bitti. Pazarımızda da 53 hatta 59 wonluk bir satış var. Şu gri boyanın da fiyatını bir güncelleyelim. 10 won'dan satılmadı. BBS'de şu anda 17 won'dan satılıyor. Bunun içinden kasılma paketi elde edeceğiz. Kasılma paketini şamandan açtıktan sonra içinden çıkan satılabilecek ürünleri de aldım şöyle. Şimdi Razador Farm'ına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada video kaydı aldım zannediyorum. Az önceki bir saatlik süreçte de toplamda 30 XP kastı hesabımız. Düklerde 20-25 arası kasıyorken Razo'da 30 kastı abi. Orağımızı 170 won'dan pazara eklemiştik. Çok sürmeden de satılmış. Yine 200 won bütçeye ulaştık. Şimdi pazarda bir tane zırh var. Tam istediğim ayarda. Kahramana eklenmiş. 15 ateş, 15 rüzgar, 1.5K'da HP'si var. Yani şu anda bir kahraman atmak 50 won zaten. Üst efsunda tam istediğim gibi Razador ve Metin Farm'ında kullanabilirim. Tabi aynı zamanda hidralık da olabilir bu zırh. Çektim gitti abi. Hayırlı olsun. Diğer itemlerden saniye buzu tamamlıyorum zaten. Bunun 6-7'sinde saniye buzu olması çok da önemli değil açıkçası. Evet, şimdi Razador'dan indim abi. Bilin bakalım nesneye ne gelmiş? Yağma gelmiş abi. Şimdi bu yağmayı alırsak düklerde çok güzel değerlendirebiliriz. İlk gün kendi parasını çıkarır. Diğer 3-4 günde de bize fazlasıyla kazanç olur ve aynı zamanda da şamanımızı yanımızda kasabiliriz. Savaşçımızı 111'e kadar Razador'da kastık ama şamanımızı da Prens 3'te beraber kastım ve 104 levele kadar ulaştı. Şimdi bundan sonrasını düklerde devam edebiliriz. Ama öncesinde şu biriktirmiş olduğum korları bir açayım. Evet, serisinden tık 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 şu 10 taneyi bir açtım. Bu sefer bir tane yakut çıktı. Bakalım şöyle yeşimden başlangıcımı yaptım. İşlenmemiş. Antika, antika. 2 tane antika grenamız var. Ulan 5 tane safir vermiş insafsız. Elması açalım. Yontulmuş. Sağlık olsun. Hemen safirleri tıklıyorum. 2 yontulmuş, bir ender, bir işlenmemiş. Bir tane de antika çıktı. En önemli tıklayış işlenmemiş yakut. Evet, yani bir yerden sonra artık şans bize gülmemeye başladı anladığım kadarıyla. Sağlık olsun. Bayağı bereketli kazançlar elde ettik buradan. Şimdi her şeyden evvel hesabımıza bir tane bekçi çıkarmak istiyorum. Hesabımız dayanıklı ama çok fazla pot kullanıyor. Yani hesabımızı AFK bıraktığımda gözüm arkada kalmaması adına bir tane bekçi şart abi bu hesaba. Bir hafta boyunca da o bekçiyi kullanırız. İşimizi de rahatlıkla görür. Güncellemeyle de döviz bürosunu en üste <laughs> koymuşlar. Bakalım 824 M yangımız var. Umuyorum ki çok yormadan bunaltmadan bekçimizi elde ederiz. Güzel yeşil şanslar da yaklaşık 35-40 M civarlarındaydı. 27-28 M'lere düşmüş. Alınabilir güzel fiyat. Envanterimin kalabalıklığından dolayı kusura bakmayın bu arada. Pek toparlamak mümkün olmadı. Sürekli farmdaydık çünkü. Abi şimdilik 10-15 tane falan aldım. Bakalım deniyoruz. İlk sandıktan cesaret pelerini. İkinci sandıktan lollipop. Üçüncü sandığa geçtik. Bunda da 3 M'i açıyorum en fazla. 7 M'i almıyorum. Metin taşı dedektörü elde ettik. Artık 5. sandık açılıyor. Bundan marka geldi. Geçit bileti. Arkaya geçtik. Güçlü eklememiz var bir tane. Hız iksiri maalesef biraz yoracak gibi duruyor bu iş bizi ya.
Yok, bu da son sandıktı. Maalesef çıkaramadık. Biraz daha sandık satın alıp geliyorum. Evet, üstümüzdeki yank bitene kadar envanterimizi yeşil şans doldurdum ama çok da yok tabi. Hemen bir C atıp yank bozdurup farklı bir C'de deneyeceğim. Artık ekran kartlarıyla oyun açılabiliyor fakat yani kasma donma işleri aynı devam ediyor. Çok bir fark olmadı açıkçası. Neyse, denemeye devam. Yok abi, tüm sandıkları bitirdim ama herhangi bir hareket halen daha görünmüyor. Şöyle bir 7-8 wonluk daha deneyelim de. Baktık çıkartamıyoruz, artık üstümüzde bulunan yüzüklerle devam. Hadi bakalım, üstümüzde biraz yank ayırdık. Geriye kalan tüm yankla da yeşil şans kutusu satın aldık. İnşallah bu kez bekçimizi elde edeceğiz. Abi bu bekçiyi çıkarmak her zaman yormuştur. Yine aynı yorgunlukla bizleri karşılıyor. Yaklaşık 16 won gibi bir paramız gitti buraya. Günün sonunda çıkarırsa problem değil ama çıkarmazsa biraz üzücü bir senaryo oluyor bizim için. Evet, elimizde son bir tane yeşil şans kutusu kaldı ve yangımız bitti. Bir won bozduralım bakalım. Hadi bunu da beraber açalım. Belki sizin nasibinize bir bekçi çıkar. Yok. Bir daha basayım mı lan, ne olur ne olmaz. Yok, çıkmadı abi. Yani kullanabileceğimiz bir şu çıktı. 200 savunma veriyor bu da. Onun dışında hatırı sayılır pek bir şey yok. Şu envantere de bir temizleme gerekiyor. Abi rahat duramadık. Biraz daha denedik. Ama sonunda çok şükür bu sefer başarılı çıktık. Yanlış demeyelim. Eşyayı kabul et dedik. Gerçekten şükürler olsun be. Ne kadar yordu. Evet, Okat Tapınağı'na doğru yola çıktık. Şimdi bir hasar denemesi yapacağız. Bu arada yağmamızı da hemen alalım. Bu yağmamız da 15 berserker falan veriyor. Biraz hasarımız yüksek olacak ama artık kuşak muşak bir şeyler çıkararak bu hasarı düşüreceğiz. Şu an vurmuş olduğumuz hasar fazla yüksek. Bunu biraz düşüreceğim. Şöyle kemerimizi çıkardım. Bir tık düştü. Kuşağımızı çıkarıp kemerimizi takalım. Nedir durum? Evet, tam istediğim gibi oldu. Şu an istediğim kıvama ulaştı. Dükleri topladık. Şamanımızı da hesabı görecek şekilde şöyle bırakıyorum. Çok ayakta kalmasın hesabımızda. Şunları çıkarayım, dikkat çekmesin. Şöyle baktığımızda da 535 XP'ye ulaştık. Bazı dükler ve muhafızlara levelimiz yettiği için bunlara kanama bırakabildik. Bunlardan çıkan slotlara da rahatlıkla kanama bırakıp seri bir şekilde keseceğiz. Siz 115 level ve üstüyseniz tüm dükleri zehirleyebilirsiniz. Ve böylelikle buranın daha işlevsel olduğunu göreceksiniz abi. Şimdi hesabımızı böylece bırakalım. Burada çarı kasmaya devam etsin. Abi bir de size unutmadan son kez statü değerlerimi göstereyim. Örneğin STR'yi falan. Tüm bunların yanı sıra hesabımızda da 12 kritik var. Yani hiç olmasa da olabilirmiş. Yaklaşık 800 civarlarında da hasar vuruyoruz. Evet abi, şamanımız 108 level olmuş. Hatırlıyorsanız başlangıçta 105 leveldi. Şöyle savaşçımıza baktığımızda 157 tane mitril kasmış. 141 tane de gri boya var. Yani ortalama bir 15 saat falan farm yapmışız. 15 saatlik süreçte hesabımızı 3 level kasmış. Son 3-4 saatte de hesapları AFK bırakıp oyundan çıkmıştım. Bir süre sonra atmış muhtemelen. Artık geriye 2 level kaldı. Bu da ortalama 7-8 saat falan sürecek. Şimdi ben hesapların yerlerini tekrar alıp dük toplayıp kasmaya devam edeyim. Şimdi bir arkadaşımız bizde bulunan kuşağı alacakmış. Dükleri böyle bırakacağım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şöyle 6-7'sinde 2 zodyaklı bir metin olan bir delici 8 ort 144 STR kuşağımızı alalım. Pazarda bir satışımız varmış. Bunu da aldık. Hemen arkadaşımızla bir noktada buluşalım. Bunu vereyim kendisine. Evet, arkadaşımızla 110 won artı şöyle bir cennet kolyeye anlaşmıştık. Teşekkür ettim kendisine. Kesesine bereket abi. Biraz hızlı bir ticaret oluyor.
Hemen düklere gitmem lazım. Normalde 149'a kurmuştuk. 14 won gibi bir indirim yaptık kendisine. Evet, bölgeye geldim yeniden ama maalesef dükler gitmiş. Anladığım kadarıyla da belli bir süre hasar almadıklarında kendi yerlerine dönüyorlar geri. Şimdi ben yeniden dükleri toplayıp geliyorum abi. Evet, hızlı bir item tanıtımı yapayım sizlere. Daha sonrasında da artık bölümümüzü kapatalım. Şöyle silah fişimiz, başlık, kostüm, silahımız, kask, tılsım, kalkan, küpe, kolye, bilezik, zırh, ayakkabı. Bekçi takıyoruz. Kuşağımız şöyle. Hemen yanında auramız. Yırtıcı aslan kullanıyoruz. Engelli bir petimiz var. Bunun yanı sıra da Kar Leonidas'ımız var. Yağma yapabilmesi için. Serisinden de simya panelimizi göstereyim. Elmas, yakut, yeşim, safir, grena, onyx. Şöyle şamanımızda da görecek olursanız aradan 109 level oldu. Kasmaya devam ediyoruz bakalım. O halde bu videomuz da buraya kadar olsun. Umarım izlerken eğlendiniz, keyif aldınız. Öğretici güzel bir video olmuştur. Bu bölümün büyük bir kısmı Oka Tapınağı'nda geçti. Videoda her şeyi detaylı bir şekilde işlemek istedim. Umarım sıkılmamışsınızdır. O halde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.